Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den selam. Huawei Y yedi iki bin on sekiz modeli power tuşu nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Power tuşu filmli olduğu için özelliği çabuk yitiriyor. Şöyle bastırdıkça ve daha fazla bastırınca bunun altında bir irbit var. O irbit de bozulduğu zaman power tuşu değişmesi gerekiyor. Power tuşu ses kısmı artı tuşu beraber değişiyor. Söylemiş olalım. Böyle bastırdığınız zaman eğer sert basıyorsa, esnekliği yoksa değişmesi gerekiyor. Cihazı açmak için evvela arka kapağı açmamız gerekiyor. Arka kapağı açmak için çok basit açılıyor. Isıtmanıza gerek yok. Tırnaklı olduğu için şöyle tırnak yardımıyla da sökebiliyorsun. Eğer ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Ama daha önce söktüğüm için daha kolay sökülüyor. Hani benim kolay açabilmem sizi yanıltabilir. Lütfen dikkatli olun. Zaten her seferinde de uyarıyorum. Arka kapağı çıkarken direkt çekmeyin çünkü burada film var. Bazen müşteri diyor ki ben İzzet Bey'e ben kendim açtım. Açarken böyle sert bir hamle yaparken o filmi koparıyor. Yani ekstra da masraf açıyorsunuz. Buna dikkatli olun lütfen. Şöyle arka kapağı hemen yan tarafına koyalım. Yıldız tornavidala üstte iki tane cıvatamız var. O cıvataları dikkatli bir şekilde sökelim. Yalnız tornavidayla çalışırken dikkatli olmanız gerekiyor. Elinizdeki tornavida kaydığı zaman anakarta ya da ekrana geldiği zaman zarar verir. Bilginiz olsun. Hani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Lütfen dikkatli olalım. Şu koruma aparatı da çıkardıktan sonra evvela batarya soketini çıkarmanız gerekiyor. Kısa devre yapmaması için daha sağlıklı olur. Şöyle. Parmak izi sensör filmi de çıkarıyorum dikkatli bir şekilde. Tabi bu arada film soketleri açarken plastik bir penemanı açmanız gerekiyor. Bunları metal tavsiye etmiyoruz. Çünkü kısa devre yaptırıyor. Onu da söylemiş olalım bu arada. Altta iki tane cıvatamız var. Bu cıvataları da dikkatli bir şekilde yıldız tornavidayla sökelim. Bu alttaki iki cıvata diğer cıvatalardan daha uzundur. Diğerlerinin yeriyle karıştığı zaman anakart ya da ekrana zarar verebilir. Lütfen onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi de sim yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Sim yuvasını açmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermemektedir. Şurada dikiş iğnesi var. Bir de toplu iğne var. Onların ikisi de ucu sivri olduğu için şöyle Ekrana ya da sim yatağına zarar veriyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabilir. Ve şöyle yuvaya takıyorum. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığımız zaman da haliyle ucu sivri olduğu için ekrana ya da sim yatağa zarar veriyor. Ya da açmaya çalışırken açılmıyor. Çünkü sivri ya, hep içeriye doğru iniyor ve sizi uğraştırıyor. Bilginiz olsun. Peki İzzet Bey, elimde sim kart iğnem yok, ne yapabilirim diyorsanız, tabii ki iğneyi ya da toplu iğneyi geçici olarak ucu kestirin, kullanabilirsiniz. Ucu penseyle kestirdikten sonra bir taşa sürterek geçici olarak kullanabilirsiniz. Kendi iğnesiyle açalım. Yuvaya takıyoruz. Şu şekilde açabilmeniz için biraz bastırmamız gerekiyor. Şöyle bastırdıkça içeride bir yay sistemi var, mekanizma var. Ve geriye doğru atıyor zaten. Huawei Y yedi iki bin on sekiz modeli tek sim kartı kullanmaktadır. Ve hemen arkasında da hafıza kartı takılıyor. Sim yuvasını çıkardıktan sonra tırnak yardımıyla da şu çerçeveyi çıkarabilirsiniz. Yalnız çerçeveyi çıkarırken ekrana dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ekran çok hassastır. Şöyle bir demirle açmaya çalışıyorlar. Demirle açarken hem çerçeve hem ekran zarar görür. Buna lütfen dikkat edelim. Şu çizgide dikkatli bir şekilde, tabi biraz tırnağınız olması gerekiyor. Ben tırnak uzatmıyorum. Sürekli kesiyorum. Tabii kestiğim için de biraz zorlanıyorum panelleri açmak için. Tabi biraz esnedi mi yeterli oluyor. Tabi bu ilk defa sökülmüyor. Daha önce söktüğüm için biraz daha kolay sökülüyor. Benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Lütfen dikkatli olalım. Bunu her seferinde de uyarıyorum. Bilgisini vermekteyim. Ve şöyle arka paneli de çıkardık dikkatli bir şekilde. Hemen onu da yan tarafa koyalım.
Evet, şimdi anakartın üzerinde cıvatalar var. Bu cıvataların yeri belli. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar aynı yere takmanız gerekiyor. Tabi altta iki tane cıvatamız vardır. O cıvata beyaz olan sarı yerlere takarsanız anakart üzerinde hem ekran hem anakartı zarar görebilir. Buna dikkatli olmanız gerekir. Evet, şimdi anakartı çıkarırken komple çıkması gerekiyor. Şu buzzer kısmını da sökmeniz gerekiyor. Çünkü şarj soketi sabit olduğu için bu tarafı da sökmemiz gerekiyor. Çünkü anakartı bütündür. Buraya kadar geliyor. Bu cıvataların hepsi aynı standarttır. Evet, hemen buzzer'ı da çıkardık. Zil sesi çıkmıyorsa veya da az çıkıyorsa bu parçayı da değiştirebiliyorsunuz. O sesi hiç çıkmıyorsa sadece bu parçada yapmayabilir. Aynı zamanda şarj soketinin üzerinde de şurada anakartın üzerinde artık bu anakart sabit olduğu için şarj soketi şu tırnaklarda da yapabiliyor. Evet, şu filmi de sökelim dikkatli bir şekilde. Filmlere dikkat etmeniz gerekiyor. Soketlerde çıkarırken alttaki soketler zarar görebilir. Ve şurada bir cıvatamız kalmış. Biraz aceleye geldi. Evet, hata biz de yapabiliyoruz. Hata yapmak insanlara mahsus, telafi etmek de onlara mahsus. Evet, anakart şöyle gördüğünüz gibi bütün şarj soketi de üzerinde. Anakartın altında titreşim var. Evet, power tuşu şu görmüş olduğunuz parça.
Sadece bu filmde yapmıyor. Hemen gösterelim. Anakartın üzerinde şurada görmüş olduğunuz iki tırnak var. O tırnaklar hemen power tuşunun filmin üzerine geliyor. Ondan da yapabilir. Oksit tutar, toz tutar. Ondan da yapar. Yalnız şu alttaki filmi takmam gerekiyor. Cihaza takılmayınız. Çünkü eğitim cihazı olduğu için cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapmaktayız. Aynı cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapmaktayız. Evet, genelde plastik kullanıyorum. Çünkü metal zarar veriyor. Evet, power tuşu, ses kısma ve artı tuşu filmi aynı parçadan yapıyor. Gördüğünüz gibi. Power tuşu çalışmıyorsa şurada gördüğünüz gibi irbit var. Şurada esnekliği kaybolduğu zaman bu parçayı değiştirmeniz gerekiyor. Ama esneklik sıkıntı yoksa söylemiş olduğum gibi şu tırnaklarda da yapabilir. Hemen yerine takalım. Parça değişimi yapmıyorum. Sadece nasıl değişiyor onu paylaşmaktayım.
Ve tekrar anakartın üzerindeki cıvataları takıyoruz. Ön kamera tam yerine oturması gerekiyor. Bu sıkıştığı zaman zarar görebilir ya da çerçeveyi takarken sıkıştırabilir ve kameranız sağlamken bozulabiliyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Tamir işi sakin bir şekilde yapmanız gerekiyor. Heyecan yapmamanız gerekiyor. Panik asla olmaz. Bir de tornavidayla çalışırken çok hassas kullanmanız gerekiyor. Çünkü bazen elinizde kayar. Kaydığı gibi de ekrana ya da bataryaya zarar verebilir. Bir de filmleri yerine takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü alttaki soketler bozulduğu zaman anakart üzerinde oluyor. Bazen değişmesi mümkün olmuyor ne yazık ki. Evet, buzzer'ı takalım. Buzzer takarken mıknatıs özelliği olduğu için böyle cıvatalar bazen yapışıyor. Yapışırken tam ekrana geliyor. Sağlam ekrana zarar verebilirsiniz. Lütfen dikkat edelim.
Evet, altta iki cıvata var. O cıvataları takmıyorsunuz. Onlar uzun cıvata takılıyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bazının üzerinde iki, dört, altı, yedi cıvata sıkılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş tanesini takıyorsunuz. iki sol tarafta, üç tane de sağ tarafta. Şu şarj soketin hemen üstündeki cıvataları takmıyorsunuz. Onlar uzun cıvata takılıyor. Beyaz olan. Şimdi batarya soketinde yerine takalım. Evet, şimdi çerçeveye takıyoruz. Çerçeveye takarken parmak izi sensörü filmine bir de power tuşu filmine dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle sıkıştırdığınız zaman bak film buradan çıkıyor. Çıktığı zaman da zarar görür. Şöyle esnekliği kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, alttaki iki civatayı da takıyoruz. Çerçeve ya da paneli taktıktan sonra. Evet, şimdi arka kapağı takacağız. İlk önce parmak izi sensör filmi takıyoruz.
Evet, şurada koruma kapağı var. Parmak izi sensörü filmi, batarya soketi, bir de şebeke kablosu var. Bunlar üçünün de koruması. Üçü de koruyor aynı anda. Hemen şurada bir ok işareti var. Tırnağı hemen ok işaretinin altına sürüyorsunuz. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu ucu şebeke kablosunun üstüne geldi. Evet, ortası da batarya filminin üzerine. Diğer köşe ise parmak izi sensörü filmin hemen üstüne geliyor. Orada da iki tane cıvatamız var. Ve diğer cıvatamızı da takıyoruz. Evet, hemen kapağı da takıyoruz. Tırnaklı olduğu için dikkatli bir şekilde çıt çıt diye kapatıyoruz. Cihaza takılmayın. Cihaz eğitim cihazı. Cihaz üzerinde defalarca video çekimi yapmaktayız. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.